Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Nurdan. Hoş geldiniz. Günlerden pazar. Benim yine pazar rutinim belli. Eşim çalıştığı için evdeyim. Önce küçük bir temizlik yaptım. Sil, süpür, derle, topla. Sonra da üst kata annemlere çıktım. Annem normalde gel çay içeriz diye davet etti ama tabii ki sadece çay içmekle kalmayacağımızı ben biliyordum ama bu kadarını da tahmin etmiyordum.
Alacağım. Un koyuyorum.
Bir yukarı çıktım, mutfağa girdim ki annemle babam ekmek sahanlarını yıkıyorlar. Sürpriz, biz ekmek yoğurduk, ekmek yapacağız dediler. İyi tamam dedim, biraz şaşırdım ama <laughs> neyse dedim. Dedim nereden başlıyoruz, ne yapıyoruz? Biz dediler ekmeği zaten yoğurduk. Sahanları yıkıyoruz. Önce şimdi yemek hazırlayalım dedi annem. Menüyü kafasında oluşturmuş. Sulu köfte yapalım, mercimek çorbası yapalım, pilav yapalım dedi. Tamam dedim. Ben köfte yoğurmakla işe başladım. Annem de kafasında başka işlerle uğraştı. Sonra babam, neyi bunun adı, adını unuttum, iyi mi? Lahana mı? Kara lahana. Yo, pancar mıydı? Ay şimdi unuttum adını. Neyse, ondan toplamış işte, bir şeyler toplamış gelmiş.
Yo, küçük değil, kabaracak da aslında.
Bunlar dedim ne olacak, bunları da yapacak mıyız? Sen bilirsin dedi. Ben yıkadım, doğradım. Süzülürken annem dedi onları da haşlayalım, kavuralım madem. Sonrasında ekmek kabarmıştı zaten. Ekmeği sahanlara aldı annem. Sahanlarda da kabarmasını bekledik. Üzerinin zıvık deriz biz. Zıvığını sürmemişler burada. Biz mutfağa geçtik hazırlıklara, yemek hazırlıklarına devam ederken ben pancar mı, ismini unuttuğum <laughs> yeşillikleri doğradım, haşlıyorum öncesinde.
Ha, atıyorum. Karıştıracağız işte. Nasıl atacağım?
Bir taraftan da mercimek çorbası fokur diyordu. Sulu köftem de pişti. Oldu olacak dedi annem, madem onu da kavur da yarına hazır olsun. İyi dedim, tamam.
Allah ne güzel cesaret ediyor.
Bu kadarını yaptım, ondan mı kaçacağım dedim.
Havanın iyiliğinden de oldu.
Sonra aşağıya indim, şöyle bir çok sıcak oldu mutfak.
Böyle güzel havada.
Hem bir hava alayım dedim, hem de bağ bahçeyi çok güzel yeşillenmişken siz için şöyle bir çekeyim, görsel bir şölen olsun dedim.
Köye gideceğiz komple. Tamam, geliyorum bir dakika.
İndim bahçeye. Bahçeye babam çok bir şey ekmedi. Şuraya biraz soğanları ekmiş. Geçen seneden kalan soğanları. Yeşil soğanlar olmuş. Buradan koparıp koparıp yiyoruz. Şurada da bizim koyunların kemreleri mevcut.
Böyle gezerken baktım oralarda bir tıkırtı var. Babam
Naneleri satmıyorsunuz.
şeyleri, çilekleri kazıyordu galiba. Evet, çilekleri kazıyor. Ona bir selam verdim.
Yolan yolan yeriz.
Aa dedim, burada ne kadar çok nane varmış.
Anam. <laughs> Ama ben burada nane olduğunu bilmiyorum.
Ben de satın alıyorum naneleri buradan almak varken dedim.
Ben nane satın alıyorum pazardan. <laughs> 5 lira 5.
Biraz babamla sohbet ettik.
5 lira 5 lira 10 lira. Kaça satıyorsunuz?
Şakalaştık.
Hadi ya. Ben 5 liraya alıyorum, siz çok pahalı <laughs> satıyorsunuz.
Sonrasında eşimin belediye bizim burada şey dağıtıyordu. Fide dağıtıyordu, domates.
Hatırlamıyorum valla, 10 liradır belki de. 5 liraya bir şey mi kaldı desene.
Domates biber fidesi almış. Onları dikiverdim bahçeye dedi babam. Sağ olsun, Allah razı olsun, onları bir köşeye dikivermiş.
Şunlar sarımsak
Şurada kendiliğinden pırasalar
Şunlar tamam.
kendiliğinden bitti.
çıkmış.
Şaşırıverdim ben.
Ha, iyi olmuş işte.
Onları gösterdi.
Şunlar domates. Şunlar biberleri.
Ha, inşallah olur vallahi. Hadi bakalım bir.
Şunlar
Bakla ekmiş mi çıkmış mı onları gösterdi.
Bakla. Ecik ecik.
Ekmiş galiba bunları, az da olsa.
şuradan dikseydik bak. Neredeyse yiyecek kadar olduydu.
Evet. Güzel olmuş.
Bu da üzüm bağımız. Kara üzüm olması lazım bu. Sonra ben geçen hafta kedimi kıskandım dedim. O biner de ben binemem mi dedim. Şu salıncağa bir de ben bineyim.
Hep kedim binecek.
Annem yemek hazır gel dese de ben biraz sallandım burada. Hatta daha fazla sallanmak isterdim ama karnım da acıkmıştı. Hemen mutfağa çıktım. Karnımızı doyurduk. Çorbamızı, sulu köftemizi, pilavımızı, menümüzü zaten görmüştünüz. Sonra ekmekler iyice kabarmıştı. Baktık fırında ateşi güzel bir şekilde yanmıştı. Ekmekleri fırına verelim istedik. Ben buraya taşıyıverdim. Babam da buradan aşağıya taşıdı.
Şeyle beraber kalktı.
Komşumuz da geldi.
Kabarmış.
Annem zırt pırt ekmek yapmadığı için fırının ayarını bilemiyorum. Bana yardım et demişti. Komşumuz da geldi, bize yardımcı oldu sağ olsun.
Şey kapatayım mı?
Ekmeği fırına verdik.
Ha, şimdi var.
Çok da güzel kabardılar, güzel kızardılar. İçi falan da çok güzel pişmişti. Annemin, babamın ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel olmuştu ekmek. Olmuş yani. Biraz soğuyunca ben tadına baktım hemen. Burada sıcak sıcak çıkartmaya çalışıyorlar ama ben dedim ki yani soğumasını bekleyin, ne acelesi var.
Sen çıkar da ondan sonra Soğuyunca çıkmaz mı ki? Çıkar da.
Biraz uğraştı falan annem ama baktı olacak gibi değil.
Çiğleri de mi? Sabırsız bekleyelim.
Sonra çıkartmıştır herhalde. Ben sonrasını görmedim çünkü.
Oh, mis gibi de koktu ha. Çekmişti ya o kadar. Çok güzel kabardı.
Hafif ya.
Oo, görünmüşler güzel ama.
Evet.
Neyse, dediğim gibi tadına da baktım. Tereyağını sürdüm üzerine, bir güzel çıtır çıtır da yedim. İçi falan çok güzel pişmiş. Gerçekten maşallah diyeyim, nazarım değmesin. İnşallah böyle güzel olursa annem zaten hep yapmak ister. Tekrar tekrar ellerine sağlık. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Sonraki vloglarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Görüşürüz.